Dostlarım selamlar. Yeni yıl, yeni zam ve iki bin yirmi üçte Apple ürünlerine ilk zam geldi. Gelen zamlar sonrasında yurt dışı telefon almak mantıksız hale mi geldi ya da hala yurt dışı iPhone almak mantıklı mı sorusunu güncel kur ile tek tek hesaplayarak inceleyeceğiz. Irak, Gürcistan, Japonya iPhone'larının fiyatlarını vergi iadesi ve kayıt ücretlerini de hesapladığımızda bakalım hangi ülkeden iPhone almak ya da getirmek en mantıklısı. İlk olarak Gürcistan'da bulunan Zoomer mağazasının satış fiyatlarını inceleyelim. on dört Pro yüz yirmi sekiz gigabayt olan modelimiz üç bin sekiz yüz doksan dokuz lari. Bu da güncel kurla yirmi yedi bin yedi yüz otuz üç Türk lirasına denk geliyor. Gürcistan vergi anlaşmasından dolayı yüzde on iki vergi iadesi alıyoruz. altı bin doksan bir Türk lirası da kayıt ücreti ödüyoruz. Hepsini hesaplarsak her şey dahil yüz yirmi sekiz gigabayt iPhone on dört Pro bize otuz bin dört yüz doksan yedi Türk lirasına gelmiş oluyor. Gene yüz yirmi sekiz gigabaytlık iPhone on dört Pro cihazının Irak fiyatlarına bakacak olursak bir milyon dokuz yüz yirmi bir bin altı yüz Irak dinarı fiyatıyla satılıyor. Bu da güncel kurla yirmi dört bin sekiz yüz doksan dokuz Türk lirasına denk geliyor. Irak ile vergi anlaşmamız yok. O yüzden iade alamıyoruz. altı bin doksan bir Türk lirası kayıt ücretini ödeyerek toplamda her şey dahil bize mal olduğu fiyat otuz bin dokuz yüz doksan Türk lirası oluyor. Irak mağazalarında Japon versiyonu olarak satılan yüz yirmi sekizlik iPhone on dört Pro fiyatları bir milyon sekiz yüz kırk sekiz bin Irak dinarı fiyatıyla karşımıza çıkmakta. Güncel kurla yirmi üç bin dokuz yüz kırk beş Türk lirası. Taxfree yok ve altı bin doksan bir Türk lirası kayıt ücretiyle toplam maliyet otuz bin otuz altı Türk lirası oluyor. Türkiye'de satılan yurt dışı cihazların birçoğu zaten uzak doğu model numaralı cihazlar. Irak'tan telefon alacak olsam direkt bu modeli uygunu alır geçerdim. Son olarak Türkiye fiyatlarına bakacak olursak Apple resmi sayfasında yüz yirmi sekiz gigabaytlık on dört Pro zamlı fiyatıyla kırk bir bin dokuz yüz doksan dokuz Türk lirasına cihazı satıyor. Aynı telefonun hepsi burada fiyatıysa kırk üç bin yedi yüz otuz üç Türk lirası. Tüm fiyatları alt alta yazarsak her şey dahil fiyatlar Irak otuz bin dokuz yüz doksan, Irak Japon versiyon otuz bin otuz altı, Gürcistan otuz bin dört yüz doksan yedi, Apple kırk bir bin dokuz yüz doksan dokuz, hepsi burada kırk üç bin yedi yüz otuz üç Türk lirasına on dört Pro yüz yirmi sekizlik cihazı satmakta. Sizin tercihiniz hangisi olurdu? Yorumlar kısmında belirtin lütfen. Şimdi aynı şekilde Pro Max fiyatlarına bakalım. Pro Max'lerde de baz alacağım cihaz modeli yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanına sahip olan model olacak. Gürcistan Zoomer fiyatı dört bin üç yüz kırk dokuz lari. Bu da güncel kurla otuz bin dokuz yüz otuz dört Türk lirasına denk gelmekte. Gürcistan'dan taxfree iade alabiliyoruz ve kayıt ücreti altı bin doksan bir Türk lirasını fiyata eklediğimizde on dört Pro Max yüz yirmi sekiz gigabaytlık cihazı otuz üç bin üç yüz on üç Türk lirasına her şey dahil satın alabiliyoruz. Irak fiyatına bakalım hemen. iki milyon iki yüz on iki bin sekiz yüz dinara satılan on dört Pro Max modeli güncel kurla yirmi sekiz bin altı yüz yetmiş iki Türk lirasına denk gelmekte. Irak'ta taxfree yok. Kayıt ücretlerini eklediğimizde toplam tutar otuz dört bin yedi yüz altmış üç Türk lirası oluyor. Irak Japon versiyon fiyatı ise iki milyon Irak dinarı. Güncel kurla yirmi beş bin dokuz yüz on beş Türk lirası yapmakta. Taxfree yok ve kayıt ücreti dahil edildiğinde toplam maliyet otuz iki bin altı Türk lirasına denk gelmekte. on dört Pro Max'in Apple resmi sayfası fiyatı kırk beş bin dokuz yüz doksan dokuz Türk lirası ve aynı ürünü hepsi burada kırk sekiz bin on sekiz Türk lirasına satmakta. Tüm fiyatları alt alta yazdığımızda on dört Pro Max yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalı cihazın toplam maliyetleri olarak Irak otuz dört bin yedi yüz altmış üç, Irak Japonya versiyonu otuz iki bin altı, Gürcistan otuz üç bin üç yüz on üç, Apple Türkiye kırk beş bin dokuz yüz doksan dokuz, hepsi burada kırk sekiz bin on sekiz Türk lirası fiyatına denk geliyor. Güncel fiyatları her zaman takip ederek en uygun fiyata teknoloji neredeyse onun içeriklerini hazırlamaya çalışıyorum. Bir önceki videomda Xbox X, PlayStation beş, Apple Watch ve G yirmi dokuz direksiyon setini hangi ülkeden almak daha mantıklı şeklinde incelemiştim. Kanala abone olmanız benim için çok değerli ve video işinize yaradıysa abone olarak kanala yardımcı olabilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Herkese mutlu günler.